Sayın Bahçeli'ye buradan söyleyelim, bunu bize söylemesin. Bunu o davayı açan Ak Toroslar çetesine söylesin. Ve lütfen bize söyleyeceğine ittifak ortağı Recep Tayyip Erdoğan'a, AK Parti'ye söylesin. Böyle bir kirli düzen, böyle bir hukuksuzluk herhalde Cumhuriyet tarihinde görülmemiştir. O zaman şöyle yapalım, ben ev sahibi olarak birkaç cümle gündemle ilgili düşüncelerimi sizlerle paylaşayım. Ondan sonra heyet başkanı olarak Sayın Sarıgül'e sözü bırakmak istiyorum. Birazdan söyleyecektir mutlaka başkanımız. Genel başkanımızın görevlendirmesiyle 81 ilde milletvekillerimiz her gün sahada çalışıyorlar. Her gün halkın dertlerini, sorunlarını dinliyorlar. Siyasi gündemle ilgili değerlendirmeleri yapıyorlar. Partimiz adına milletvekillerimiz tatil yapmadan tamamen sahada. Ben de bildiğiniz gibi meclis kapandığından beri Malatya'dayım. Malatya'da ziyaretler gerçekleştiriyoruz. Öncelikle biliyorsunuz dün akşam Genel Başkanımız Ege'de, Aydın'da muhteşem bir miting yaptı. Bu miting herhalde tarihe geçecek bir mitingdir ve esas irade, esas milletin iradesi dün akşam Aydın Meydanı'ndan yankılandı. Aydın Meydanı hırsızlığa, üçkağıtçılığa, yan kesiciliğe hayır dedi. Aydın iradesini yansıttığı için Aydın'a teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz dün akşam da Genel Başkanımız söyledi. Ak Toroslar Çetesi diye bir yeni bir çete üredi. Çetenin muhatabı biz değiliz. Çetenin muhatabı maalesef Türkiye'nin hukuk sistemi, hukuk düzeni. Ancak bir cezaevinde ki birisi Fatih Keleş güya bir suç örgütü lideri Ali İhsan Aktaş'ı suikast yapmak üzere
Evet, tamamdır. Güzel geliyor, ses geliyor. Tamamdır.
cezaevinde bulunan Fatih Keleş bir suç örgütü liderine suikast yapmak için biriyle anlaştığı söyleniyor. Tam bir deli saçması. Fatih Keleş şikayet ediyor, savcılığa şikayet ediyor. Sayın Bahçeli bu Selahattin Yılmaz'la ilgili ülküdaşım, dava arkadaşımdır. Hiçbir ülkücü kiralık katil, suikastçı, hain ya da gayrimeşru olarak tanımlayamazsınız diyor. Sayın Bahçeli'ye buradan söyleyelim, bunu bize söylemesin. Bunu o davayı açan Ak Toroslar çetesine söylesin. Ve lütfen bize söyleyeceğine ittifak ortağı Recep Tayyip Erdoğan'a, AK Parti'ye söylesin. Böyle bir kirli düzen, böyle bir hukuksuzluk herhalde Cumhuriyet tarihinde görülmemiştir. Yine Sayın Bahçeli bugün açıklama yapmış. Hem İmamoğlu'nu suçlayan hem de bu davaya müdahale etmeye çalışmış. Değerli arkadaşlar, göreceksiniz içinde bir tane delil yok. İmamoğlu ile ilgili bir tane delil yok.
Yargı tamamen Aktoroslar çetesinin elinde. Tamamen yargı yalan yanlış şeylerle arkadaşlarımızı suçlamaya çalışıyor. Bakın artık iddialar konuşulmuyor bile. O Ladin'in, Meşe'nin, Çınar'ın söylemiş olduğu gizli tanıkların iddiaları konuşulmuyor bile. Tamamı yalan çıktı, tamamı yanlış çıktı. Bahçe eşiyorlar para bulmak için, kasa arıyorlar para bulmak için. Ama ortada ne kasa var, ne para var, ne başka bir suç var. Tamamen bir siyasi operasyonla Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayını cezaevinde tutmaya çalışıyorlar. FETÖ savcılarından adeta kötü örnek almışlar bunlar. Kötü örnek almışlar. Onların yapmadığı, akıllarına bile getirmediği saçma sapan iddialarla Türkiye'yi susturmaya çalışıyorlar. Herkes bilsin ki bu Aktoroslar çetesi devam ettiği sürece yarın MHP belki bir başka gün AK Parti'ye de AKP'ye de ulaşacaktır. Çünkü bunlar gözü dönmüş, tamamen parayla iş yapan, tamamen rüşvetle iş yapan insanlardır. Eskiden FETÖ borsası vardı. Şimdi bir de İstanbul Büyükşehir Belediyesi borsası oluştu. Cezaevine girmemek için insanlar rüşvet veriyor. Cezaevinden çıkmak için yalan yanlış ifadelerle savcılar zorluyor. Bunların hepsi ortaya çıktı. O etkin pişmanlıktan faydalananları da çocuklarıyla, servetleriyle, mallarıyla, mülkleriyle tehdit ediliyor. Sayın Bahçeli'ye tavsiyemiz bu Selahattin Yılmaz'la ilgili iddialarını Aktoroslara ya da AK Parti'ye sormasıdır. Değerli arkadaşlar, çok kısa bu memur zamlarıyla ilgili de bir iki cümle söyleyeyim. Ondan sonra sözü heyet başkanımız Sayın Mustafa Sarıgül'e bırakmak istiyorum. Şimdi hükümet 6,5 milyon memur ve memur emeklisine dalga geçmeye devam ediyor. Hükümet teklifini 2026'da 6 ay için sadece 1 puan artırmış. %11 ve %7. Memur emeklileri hala seyyanen zamı alamadı. 2,5 yıl oldu seyyanen zamda emekli memurun kaybı 18.000 TL oldu. Aylık 18.000 TL oldu. Birçok kurum memur sendikalar iş bırakma kararlarına ilişkin hükümetle baskı yapıyor. Genelge yayınlıyor. İş bırakma olmasın diye. Bunlar tamamen hukuksuzdur. Anayasanın 90. maddesi açıktır. Türkiye'nin onayladığı çok sayıda uluslararası sözleşme memurların grev hakkını güvence altına alıyor. Kurumlar memurların grev hakkını engelleyerek, tehdit ederek, grev yapan memurları tespit ederek suç işliyorlar. Grev, iş bırakma memurun en doğal hakkıdır. Sen bütün bu ekonominin kötü yönetiminin bedelini memurlara, memur emeklisine yükleyemezsin. Memurların arkasındayız. Direnen memurların, eylem yapan memurların arkasındayız. Hükümetin yapacağı tek şey memurlara dalga geçmeyi bırakmak. Bir puan artırarak böyle komik 100 lira bile değil bir komik rakamla memurun karşısına çıkmasını da burada kınıyoruz. Memurlarımızın, çalışanlarımızın yanında olduğumuzu tekrar ifade etmek istiyorum.